Kendini şanslı hissediyor musun? Heyecan verici MyOpel çekilişlerimize katıl ve mükemmel hediyelerimizden birini kazanma şansı yakala.
bir Şubat iki bin on dört tarihine kadar My Opel'e kayıtlı olan herkes profilini tamamlayıp çekilişe katılabilir. Anında birçok büyüleyici ödül, bir Opel Adam, beş iPhone beş, on iPad mini, bin Opel ajandası ve üç bin adet bir yıllık ücretsiz yol yardımı.
Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkek vuruyor, devlet koruyor. Erkeklerin sevgisi her gün beş kadın öldürüyor.
Kadın cinayetiyle açıyoruz gözlerimizi. Erkeklerin sevgisi her gün içimizden kız kardeşlerimizi alırken herkes üç maymunu oynuyor. Öyle ki iki bin on üçün ilk on ayında erkekler yüz altmış sekiz kadını öldürdü, yüz kırk sekiz ve kadın ve kız çocuğa tecavüz etti, yüz yetmiş kadını yaraladı, yüz yirmi üç kadın ve kız çocuğunu taciz etti. Biz kadınların birçoğu öldürüleceklerini biliyorlardı. Çığlık attılar, yardım istediler, savcılara, polislere başvurdular. Ama ne yazık ki yargı dilekçelerini gördüğü halde işlem yapmadı. Polis katilinin evine yolladı. Bakanlar münferit dedi. Meclis gözünü kapadı. Medya kadını suçladı. Akrabaları gizledi. Sokaktan geçenler umursamadı. Böylelikle hepsi kadınların katline suç ortağı oldu. Kadınları öldürenler ise haksız, haksız tahrik indiriminden yararlandı. Başta N Ç davası olmak üzere birçok davada kadınları öldüren, tecavüz eden erkeklere ceza vermemek için elinden geleni yaptı hakim ve savcılar. Üstelik bunu ailenin ve toplumun namusunu korumak adına yaptılar. Her geçen gün artan kadın cinayetlerine bir yenisi daha eklendi. on yedi Kasım tarihinde ilimizin Derince ilçesi Dumlupınar Mahallesi Demiryolu lojmanlarında yaşayan Hayriye Tan aldatıldığı iddiasıyla eşi tarafından önce bıçaklandı, sonra av tüfeğiyle öldürüldü. Biz kadınlar daha Gölcük'te istismara uğrayan Ö Y'nin suçluları ce- Cezalandırılmadan, Elveda'nın vücudundaki kırıklar, yüzündeki morluklar geçmeden Hayriye'nin ölümüyle sarsılıyoruz.
Bağır herkes duysun! Erkek şiddeti son bulsun!
Kadın erkek eşitliğine inanmıyorum. Üç çocuk doğurun. Üniversitede evlenen gençlerin kredi borçlarını sileriz telkinlerinde bulunan bir başbakana, kadının sırtından sopayı, karnından sıpayı eksik etmeyeceksin diyen bir bakana, mini etek giyen kadınlardan tahrik oluyorum diyen bir profesöre, on üç yaşındaki bir kız çocuğunun kendi rızasıyla erkeklerle birlikte olduğuna karar veren Yargıtay üyelerine, karakolda kadını dövüp sonra ondan şikayetçi olan polislere, on dört yaşında kız çocuğuna tacizde bulunan yetmiş yaşındaki gazetecilerle ve tüm bunları yapıp tahrik ve iyi hal indirimi alanlara sahip bir ülkede yaşadığımızı biliyoruz. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi için yasal düzenlemelerin yanı sıra bir zihniyet değişimine de ihtiyacımızın olduğunun farkındayız. Bununla birlikte her geçen gün daha yakıcı bir hal alan şiddet ve ölümler karşısında acil tedbirlerin alınması gerektiğini düşünüyoruz.
A K P elini bedenimden çek!
Bizler Kocaeli Kadın Platformu olarak diyoruz ki, Hayriye Tan'ın katili, Ö Y'nin suçluları cezalandırılana kadar bu davaların takipçisi olacağız. Kadına yönelik şiddete son.
Yaşasın kadın dayanışması.